Günaydın sevgili dostlar. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi biz harika bir sabaha uyandık. Sessiz bir sabaha uyandık. Kuş sesleri duyuyoruz. Karşıdaki okuldaki çocukların cıvıl cıvıl seslerini duyuyoruz. Ama maalesef şu anda dünyada bütün ülkeler bu huzurlu sabaha uyanamadı. Şu anda işgal edilen bir ülke var. Bu konuya değinmeden edemedim. Savaşı kınıyorum. Gerekçesi ne olursa olsun hiçbir savaş haklı değildir. Bir yerde masumların öldüğü, çocukların öldüğü bir durum varsa bunun hiçbir savunulacak yanı yoktur. Savaşı kınıyorum. Çocukların ölmesini, sivillerin ölmesini kınıyorum. Güne ve işlerimize başlamadan önce bu girişi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Yurtta sulh, cihanda sulh. Şu anda elimizden gelen bu. Umarım en kısa sürede bu savaşlar sona erer ve insanlar huzurlu hayatlarına devam ederler. Şimdi bir dostumun yanına gidiyorum. Onunla birlikte Gaya Doğal Pazar'ın web sitesini yapıyoruz. Onun mesleği bu. O da burada çok güzel bir evde oturuyor. Kendisi güzel sebze yatakları yaptığı, güzel bahçeli, müstakil bir evi var. Hem sizlerle onu tanıştırmak hem de yaptığı işleri sizlere anlatmak istiyorum. Belli mi olur? Belki sizlerin de bu web sitesi işleriyle alakalı ihtiyaçlarınız vardır. Onunla çalışırsınız. Ben kendisine ve yaptığı işlere çok güveniyorum. Hadi şimdi sözü uzatmadan onun yanına gidelim. Hem yaşadığı yeri görelim. İşlerimiz başlasın. Bize kolay gelsin. Sizlere de iyi seyirler. Evet, şimdi Barney ile Hera'yı tanıştıracağız.
Barney korkak.
Evet, sürprizimiz. İsmail de burada. Kardeşim nasılsın?
İyi Tolga'cığım, sen nasılsın? Hoş geldin. Elim torflu.
Hoş bulduk.
<laughs>
Biz köylü insanız ya.
Aynen.
Çamurdan, torftan şeyimiz yok, sorunumuz yok. Abi merhaba.
Haber abi.
Nasılsın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyidir. Hele gel.
Sorun olmadı. Ha, kız dişi zaten değil mi?
Dişi.
Hey, sorun yok.
Ha. Barney şu an hormonları tavan yapmış vaziyette.
Hera, Hera. Oh maşallah, maşallah.
Kuyruğu kıstırdı bizim şeyden kadar.
<laughs> Yavru zaten değil mi Hera?
Yavru yavru.
Barney çok şey yapmaz ya yavrularla.
Gayı gayı vermesin de.
İyi hadi onlar takılsınlar. Burada kaçacakları bir yer yok nasıl olsa değil mi?
Bir yer yok.
Tamam.
Arkada bir tane de şey var. Yavru kırma Doberman var.
Evet, muhteşem bir yerde bir kahvaltı yapacağız şimdi. Ofis de burası.
Evet.
Burada çalışacağız.
Hemen yan tarafta da ekim yapacağız.
Şimdi şu muhteşem manzarada kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra da işlerimize başlarız. Birazdan görüşmek üzere. Şimdi kahvaltımızı yaptık ve olup olabilecek herhalde dünyanın en güzel ofislerinden birinde Erkan'la birlikte web sitemizi yapmak üzere çalışmalarımıza başladık. Güzel bir adım olacak web sitesi gayadoğalpazar.com. Shopier'den çıkması işin şöyle bir güzellik sağlayacak. Kargo sorununu bir türlü çözememiştik.
Evet.
Nasıl bir sorundu bu? Yani her ürüne Allah şemsiye. Ona bir kağıt mı sıkıştırsak? Shopier'de kargo sorunumuz vardı diyorduk. Toplu bir alım yapan dostlarımız tek bir kargo paketinde bütün ürünlere ulaşabilecek. Daha profesyonel bir duruş olacak. Herkes istediği ürünü istediği kadar alabiliyor olacak. O yüzden güzel olacak.
İnşallah. Bereketli olacak.
Evet, Erkan da profesyonel olarak bu işi yapıyor. Onun da iletişim bilgilerini de açıklamalarda bulabilirsiniz. Bu zamana kadar yapmış olduğu birçok iş var. Kendini tanıttığın böyle bir web siten var mı?
Var.
Portfolyonun böyle daha önce yaptığın işleri böyle gösterdiğin.
Esas kurduğum firma 2013 yılında Teknoloji Reklam. Teknolojireklam.com.
Hı hı.
Şu son 2 yıldır da biraz marka yönetimi tarafına da ağırlık verdim. O da erkansava.com.
Süper.
Teknolojireklam.com ve erkansava.com'dan bakabilirler.
Tamam, şimdi ekranda görmüş olduğunuz aynı zamanda tıklanabilir halini de açıklamalarda en üstte bulabilirsiniz. Erkan'ın çalışmalarını görmek için. Ve aynı zamanda bir web sitesi işiniz varsa, e-ticaret yapmak istiyorsanız ve bu konuda bilginiz yoksa hem kendisinden danışmanlık alabilir hem de sonraki süreçlerde web sitesinin yapımından diğer tüm sosyal medya tavsiyelerini, dijital pazarlama konusunda kendisinden destek alabilirsiniz.
Dijital pazarlama.
Ben çok güveniyorum kendisine.
Sağ ol.
Şimdi öğleden sonra Erkan'ın bahçesinde görmüş olduğunuz şu sebze yataklarının hazırlık aşamaları var. Toprağını, torfunu hazırlıyor, kompostunu hazırlıyor. Bugün de o viyollere atalık tohumlarını ekeceğiz. Onların fideleşme süreci başlayacak. Sonra da topraklarına aktaracak zamanı geldiğinde.
Sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Ya inşallah burada işte kendi ürettiğini yemenin zevki bambaşka. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Evet, en sevdiğimiz görüntüler.
Evet.
Tohumların toprakla buluştuğu anlar.
Toprakla buluşması.
Viyollerde tohumların yerleri açılmış.
Aa, bir tanesine yazıyor. Doğal maydanoz diyor. Bunu ayırayım.
Artık hangisinin ne olduğunu bilmediğin ürünleri yapacaksın, deneyeceksin.
Bu yol zaten öyle olacak aga. Şimdi deneme kutunun dibine dökülmüş, karışmış birbiriyle.
Deneme.
Rastgele atıyoruz. Deneysel bir viyolümüz olsun. İsmi, cismi belli değil. Tipinden de tanıdıklarımızı ayırmaya çalışıyorum ama şu ana kadar tanıdığım bir tohum denk gelmedi.
Çok fazla varsa bir tanesini böyle dişinin arasına ezerek ne olduğunu anlayabiliyorsun.
Tadından mı diyorsun?
Evet.
Şunun tadına bak bakayım. Vereyim mi iki tane daha?
Yok.
Ne o mesela? Üçlü beşli atıyorum ama.
Anladın mı?
Bu beyaz leblebi kanka.
<laughs> O zaman yanında bunun bir yancısı lazım.
<laughs> Hayda.
Mesela bu ne?
Dereotu.
Salladın mı?
Gerçek.
Dereotu mu şimdi?
Köy çocuğuyuz oğlum biz.
O zaman maydanozun yanına ayırıyorum bunu. Bakalım. Adam ya adam.
Demek ki çalıştığı yerden çıkmış. Ama ben bunun tadını gerçekten almadım ya. Ne bu?
Geçen sene kendi yetiştirdiğimiz kudret narlarının tohumları.
Aa evet, müthiş ya.
Ondan
Mide için büyük deva.
sonra buna çevirdik. Bu tohumlar meyve oluyor. Meyveden sonra zeytinyağı ile birleştirip ikisini şöyle bir karışım yapıyoruz.
Zeytin, evet.
Sabahları bir kaşık mide yanmalarına iyi geliyor.
Harika bir şey. Mide için değil mi?
Evet.
Reflü.
Kesinlikle.
Ben hangi tohumun ne olduğunu anlamak için tohumları <laughs> bitiriyormuşum yiye yiye.
<laughs>
Dur anlamam. Bir tane daha versene. Bir tane daha.
Hayır, o da maydanozmuş abi.
Hangisi?
O az önce bu ne diye sordu.
Şu mu?
İsmail, bu arada maydanoz, dereotu tarzındaki bu tohumları viyole koymana gerek yok. Çünkü çok hassas, çok narin. Direkt toprağa at.
Toprağa ekebiliriz. İşte yok hani tespit ettiklerimizi gördüğün gibi ayırıyor. Ama tespit edemediklerimizi işte ne çıkarsa bahtımıza diyeceğiz. Yani bir viyolu en azından onun için ayırmış olacağız. Şimdi zaten diğer paketler özelce istifledik bunları. Ayırdık türlerine göre işte baklagiller, sebzeler, meyveler, ondan sonra çiçekler.
Süper.
Onlar ayrı. Hatta birçoğunun Latince isimleri bile yazıyor hangi türden ne olduğuna dair.
Elinize sağlık.
Onları güzelce ekmiş olacağız ama dediğim gibi bunlar bir de şey, ben zamanında aslında deneysel amaçlı getirmiştim bu tohumların bir kısmını da. İçinden wasabi tohumu falan da var bunun içinde. Şimdi wasabi'nin tohumunu nereden tanıyacağım mesela? Ha, o zaman ekerken aklım <laughs> İnşallah çıkar da bakalım Ege'de wasabi yetişir mi diye de bir bölüm yaparız o zaman.
Tabii. İşte yiyince anlıyorsun. <laughs> Wasabi yakar ya.
Aa, hiç tadını bilmiyorum. Sen yedin mi daha önce?
Yedim.
Ben hiç yemedim.
Hardal tadında bir şey ya.
Hı.
Böyle acı acı bir hardal gibi bir şey.
Ya ben tadını da bilmiyorum. Ama işte meraktan tohumunu getirttirdim. İşte bazı tohumlar az önce sana da bahsettiğim gibi dışı çilek, içi kivi. <laughs> Onları deneysel amaçlı bir köşede işte yetiştirelim diyor.
İyi hadi bakalım. Ya şimdi önümüzde gıda ile ilgili bazı endişelerimiz var. O yüzden dışı çilek, içi kividen ziyade fasulye, bamya, bezelye,
Ya onlar zaten onlar hazır.
Patlıcan ve kabak.
patlıcan, kabak, biber, domates bunlar mühim.
Zaten şu an fidelerim var benim. Ben bir ekime başlayacağım şimdi. Yani bunlar da 45 gün, 50 gün, 2 ay sonra toprakta buluşturacağız.
Evet.
O zamana kadar işte işledim bir bölümü.
Hazır yetişmiş fide aldım. 6 çeşit biber var. 2 çeşit domates var. Ondan sonra kavun var, çilek var, patlıcan var, salatalık var.
Bende de bayağı bir tohum var. Bir ara gelir bakarsın. Olmayan bir şey varsa paylaşırım seninle de.
Şimdi şu an bu bahsettiklerim fide halinde. Onları hatta yarın ekeceğim, toprakla buluşturacağım direkt. Yetiştirmeye başlayacağım.
İyi.
Bu saatten sonra bir daha don olmaz diye tahmin ediyoruz.
Olmaz olmaz.
Açıkta yetiştireceğim çünkü.
İyi, hadi bakalım, kolay gelsin.
Teşekkür ederim canım benim.
Sevgili dostlar, şimdi sabahki girişte söylediğimiz bir ufak bir bahçe turu yapalım. Bakalım Erkan neler yapmış, neler planlıyor. Onları da sizle paylaşalım. Evet, burada Pinterest'ten görüp görüp <laughs> özendiği.
Yıllardır araştırdım, baktım.
Eyvallah, bak ne kadar güzel.
Mini seramızı yaptık.
Harika, harika.
Arkaya menteşe koyduk. 20'lik su boruları vesaire. Çok güzel bir seramız oldu burada.
Evet, çok iyi yapmışsın. Aynı zamanda hem de çimlendirme serası olmuş.
Evet, şimdi burada yapacağız bunları da. Onun dışında altı verilmiş. Yarın buraya toprak gelecek komple.
Şimdi toprağı buraya sermeden önce altına dal parçaları, evet,
Kalın dallar, ince dallar. En alta işte karton serdik.
yapraklar vesaireler görüyorum. Burada bir torf hazırlamışsın. Bunu neden yaptın abi? Biraz anlatır mısın?
Burada toprağı üzerine koyduğumuzda alta ne kadar su verirsek verelim buradaki ağaçlar toprağa suyu emecekler. Aşağıda toplu yaşayan böyle nemli bir tabak oluşturacaklar. Bu da zamanla toprağa torfa dönüşüp bitkileri alttan yine beslemeye devam edecekler. Bir mini hübiyal kültür diyebiliriz bunun için aslında.
Harika. Harika. Zaten bizim amacımız, son amacımız böyle permakültüre ulaşmak.
Kesinlikle, kesinlikle. Sıcak kompostla birlikte yakında onu da düşünüyorum. Sıcak kompostla birlikte kendi toprağımı üretmek istiyorum. Kendi gübremi üretmek istiyorum. Bunlar da işte yarın topraklar gelecek.
Ne toprağa gelecek?
Bahçe toprağı gelecek ama onu ben torfla işte kuzu gübre, koyun gübresiyle biraz da ekerken solucan gübresiyle birleştirip güzel bir toprak hazırlayacağım ki seneye tekrar işte otumuz, ot az olsun, daha verimli toprak olsun, kontrollü büyüsün. Biraz daha keyif işi aslında bu, böyle çok şey değil.
Harika.
Çok böyle dönümlerce eksek tabii ki bunu yapamayız.
Tabii.
Ama burada eşim yesin, kızın yesin, gelen eşim, dostum, arkadaşlarım yesin.
Mis gibi.
Biz öyle mutluyuz. Araya işte talaş serdim. Burada ot çıkmasın, biraz daha rahat yürüyelim, rahat gezelim diye.
Evet. Çakıl taşı yapabilirsin ileride.
Çakıl taşı da olabilir. Onları da planlıyorum ama şimdi burada işte marangozda, <laughs> bizim mahallemizin marangozunda, köyün marangozunda talaş rahat bulunuyor.
Evet. Burada yağmur suyu mu hasat ediyorsun?
Burada yağmur suyu da var ama yağmur suyu ya bu normalde ben bu sene, geçen sene sadece şu iki yere ekmiştim. Bu 200 litre alıyor. 600 litre bir şeyde, bir akşam sulamasında bitiyor. Yağmur suyu çok şey olmuyor.
Evet.
Hemen bitiyor. Burada işte Ekim ayında ektiğim baklalar var. Baklaların hepsi çiçek açtı. İnşallah bu sene bol bol bakla yiyeceğiz.
Eyvallah abi.
Bursa'ya, anneye, babaya, oraya, arkadaşa, herkesle paylaşacağız bunları.
Ben de isterim. <laughs>
Baba olarak mı istersin? <laughs>
Her türlü olabilir, hiç fark etmez.
Burada bu sene işte şeylerimizi yaptık. Yeşilliklerimizi burada yaptık. Marul, brokoli, lahana her şeyi burada bu sene ektik, kendimiz ektik, diktik. Buradan çok şey yedik. Önümüzdeki haftada burayı artık değiştireceğiz. Yeni toprağını ekleyeceğiz. Yaz sezonunu hazırlayacağız. Burası da komple işte 60 kök falan biber alıyor. Bütün çeşit çeşit biberimizi de bu sene buradan sağlamayı düşünüyoruz.
Harikasın abi. Mutlusun, keyiflisin, üretiyorsun.
Her şey güzel. Bugün geldim, beraber çalıştık.
Mis gibi.
Huzurluysak gerisi hiç önemli değil abi bizim için.
Web sitemizi de bitirmek üzereyiz. Ürünleri girdik, fotoğraflarını girdik.
Bakalım ondan sonra Allah hayırlı kazançlar versin sana.
İnşallah abi, çok teşekkür ediyorum.
Doğru yoldasın. İnşallah daha da güzel olur senin için.
İşini çok iyi yapıyorsun, severek yapıyorsun.
Hı hı.
Hani gönül işi aslında biraz da bu işler. Bu tarz işleri olan sevgili dostlarımızı da tekrar söylüyorum. Açıklamalarda dostumun tüm linklerini, iletişim bilgilerini bulabilirsiniz.
Tabii ki destek olurum ben de seve seve.
Çok sağ ol abi. Artık ilerleyen aşamalarda yine günlük vloglarda gelip burada çekim yaparım. Bahçenin gelişimini birlikte hatıralarımıza, günlüğümüze yazarız.
Son durumuna bakarız. Olur olur. Gelir otururuz burada çalışırız yine.
Eyvallah abi.
Yaparız hepsini abi.
Hadi çok sağ ol. Kolay gelsin şimdiden.
Sen sağ ol. Ayağına sağlık her zaman.
Tohum muhum her türlü ben de elimde ne varsa paylaşmaya hazırım seninle.
Ekmeye başladığımda isteyeceğim seni de.
Eyvallah.
Kapını çalacağım.
Tamam abi, eyvallah. Sevgili dostlar, yine çok güzel, verimli bir gün geçirdik. Çok keyifliydi. Çok güzel bir ortamda çalıştık. Güzel dostlarla güzel vakit geçirdik aynı zamanda. Şimdi yarınki siparişlerim için biraz eksiğim vardı. 3-4 kasa limon topladım. Oraları çekmedim artık. Şimdi de Gaya depoya geldim. Güzel tatlı bir akşam mesaisi yapacağım. Rahat rahat, hiç saate bakmadan müziğimi açacağım. Paketlemelerimi yapacağım. Yarınki 3 kargosuna yetiştirmek için. Buraya kadar izleyip vakit ayırdığınız için sonsuz teşekkürler. Eğer sizler de bu videolardan keyif alıyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı günler. Gayadoğalpazar.com pek yakında hizmetinizde olacak. Şimdiden çok heyecanlıyım. Görüşmek üzere.